Necla Hocam, ayağınızın tozuyla Hollanda'dan Zemin Akademi'ye geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim Mine Hanım. Siz zaten Zemin Akademi'yi başlattığınızda çok merak ettim, gelmek istedim. Rabbim nasip etti. Çok mutlu oldum. Sizin adınıza çok onur duydum. Gerçekten çok güzel bir iş çıkartmışsınız. Çok güzel olmuş. İnşallah Rabbim bereketini ve şifasını bol bol versin. Bol bol da zekat vermek nasip olsun inşallah.
Amin. Teşekkür ederim. Daha iyileri sizlerin olsun inşallah.
Cümlemizin inşallah.
Necla Hocam, Fohow'la tanışmanız nasıl oldu?
Fohow'la tanışmam, Edremit'ten bir arkadaşım ısrarla bu meridyen masajı cihazının bana uygun olacağını, ilgi duyacağımı, gördüğümde reddedemeyeceğimi söylemişti. Ben ilgi duymadım, alelade bir şey zannettim. 2 yıl erteledim bunu.
Peki şimdi pişman mısınız?
Evet, keşke daha önce hemen tanışmış olsaydım. Yaklaşık 2-2,5 yıl önce öylesine sadece arkadaşımın hatırı için gittim. Sabine Hocam demo yaptığında wow dedim. Yani bunu gerçekten şifalı olabileceğini düşündüm. Sadece bir demoyla bile ertesi gün aynaya baktığımda yüzümdeki gerginliği fark ettim. Ve hemen cihazı almaya karar verdim. Daha altını üstünü araştırmadan dedim bu iş yapar. Sağlık anlamında etkili olur diye düşündüm. Aldım. Sadece hedefimde cihazı almak vardı. Aldım gittim. Daha eğitim nedir, nasıl yapılır bunları öğrenmeden. Ve Hollanda'ya gittikten sonra artık arkasında çok büyük bir eğitim denizi olduğunu gördüm ki gerekli de, gerekli de.
Peki, evet, kesinlikle. Çünkü eğitim olmadan hiçbir şey bizleri muvaffak kılamaz işimizde. Biz diyoruz ki Fohow'un el cihazı cevherdir. Ustasının elinde mücevherdir. Onu mücevher yapan şey kesinlikle eğitim, eğitim, eğitim. Biz yeni katılan arkadaşlarımıza özellikle bu konuda çok itina gösteriyoruz. Eğitimlere lütfen dikkat edin, kaçırmayın.
Evet, ben de katılıyorum kesinlikle.
Evet.
Bunu bir kimse cihazı almaya başladığında, karar verdiğinde bunun gerçekten anlatılması lazım.
Evet.
Yani sadece birkaç hareketle olacak iş değil.
Kesinlikle değil. Yani çok basit bir masaj değil.
Evet.
BEM cihazıyla yapılan masajın ötesinde bir şey. Bunu ancak yaşayarak öğrenir insan.
Evet, anlatılmaz yaşanır.
Yaşanır, kesinlikle. Necla Hanım, Hollanda'da kaç kişilik bir ekibiniz var ve daha hedefleriniz nelerdir?
Biz 2 yıl içinde 20 kişilik bir ekip oluştuk, ben dahil.
Çok güzel.
Henüz görüşmelerimiz devam ediyor. Şu an önümüzdeki günlerde bir fizyoterapist alacak cihazı ve bir fizyoterapistin başlatması bu meridyen masajını daha çok ses getirecektir.
Çok güzel. Çok güzel.
İnşallah Hollanda bir pilot bölge olarak öncülük edecek. Belçika'da da 3 kişi var şu anda devam eden. İnşallah Avrupa'nın diğer ülkelerine de açılacağız. 2 yılda bu kadar yapabildik. Bundan sonrası katlanarak daha daha ilerleyecek diye düşünüyorum. Hele bir de kamp yaparsak daha çok ses gelecek inşallah.
Çok güzel. Bizim ümidimiz sizin daha da Avrupa'da yayılmanız, ekip olarak yayılmanız ve nice insanlara meridyen terapiyi, meridyen uygulamasını, seanslarını tanıtmanız. Çünkü meridyen seansları gerçekten insanları hem ruhsal hem fiziksel dengede tutuyor. İnşallah nice güzel ekipleriniz olsun.
İnşallah hep beraber.
Hep beraber. Necla Hanımcığım, bizim için meridyen terapi nedir? Bunu sizden dinlemek isteriz. Ve sizin için ne ifade ediyor?
Meridyen terapi tabii hiç bilmeyen için nedir acaba? Herkesin için bir soru işareti. Bizim için de öyleydi. Hani nedir, ne değildir? Ama içine girince gerçekten bir insanın yenilenmesi, resetlenmesi çok güzel bir şey. Genel olarak düşünürsek biz kainatın bir parçasıyız.
Evet.
Ve kainatın bir çiğ enerjisi var. Bunu da hepimiz algılıyoruzdur. Mesela hava güzel olduğunda yediğimiz içtiğimiz aynı olsa da bir anda enerjimiz değişiyor, yükseliyor. Bir kimse böyle sönükse, enerjisi düşükse havanın güzel açmasıyla, güneşin çıkmasıyla kainatın enerjisi de yükseliyor. Ve doğal olarak bizim enerjimiz de yükseliyor bir kainatın parçası olarak. İş güç yapasımız geliyor, Yapamadığımız şeyleri yapmak istiyoruz, dışarı çıkmak istiyoruz.
Daha rahat, daha enerjik oluyoruz. Evet.
İşte bu çi enerjisini günlük biz auramızdan emiyoruz. Çakralarımızla meridyenlere dağıtıyoruz ve bir döngü oluşuyor bedenimizde bu çi enerjisiyle. Fakat meridyenler tıkalı olduğunda trafiğin, hele İstanbul trafiğinin tıkalı olduğunu düşünelim. Nasıl hayat felç oluyorsa meridyenler de tıkalıysa insanın enerjisi düşüyor tabii ki.
Evet. Düşüyor, evet. O zaman
Ve organlar da bu enerjiden faydalanamadığı zaman hastalık olarak yansıyor insanlara. Aslında insanlar hasta değil. İşte meridyenler açıldığında da iyilik hali oluşuyor.
kesinlikle.
Aslında mantık bu <laughs> bana göre.
Evet. O zaman evet, çok güzel ifade ettiniz. O zaman şöyle diyebilir miyiz özetle? Çi enerjisi meridyen kanalları aracılığıyla bedenimizde dolaşıyor. Meridyen terapi ise hem ruhsal hem fiziksel bizlerde şifalanma oluyor. Aynı zamanda da özetle bedenimiz ve ruhumuz aslında dengeye geliyor bu terapiyle.
Evet, evet.
Çok güzel. Necla Hanımcığım, hiç meridyen seansı almayan kişilere ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle deneyimlesinler, çok şey kaçırıyorlar. Ben şunu gördüm, o kadar anlattığım kişiler oldu. Anlat, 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 yaşamadıkça anlamıyorlar.
Kesinlikle.
Fakat gelip bir demo almaları, o frekansları hissetmeleri olayı bitiriyor.
Kesinlikle.
Ve o kadar anlatmama rağmen başlamayı düşünmediler. Fakat bir 10 dakikalık demoda ben bunu istiyorum diyorlar hemen. Ben bunu istiyorum.
<laughs> Hatta biz de çok yaşıyoruz. 10-15 dakika demodan sonra bırakın seans almak istiyorum diyeni, ben bu cihazı almak istiyorum diyenlerle de çok karşılaşıyoruz.
O daha güzel.
Aynen.
<laughs> O daha güzel.
Onun için ne diyoruz? Meridyen terapi anlatılmaz, yaşanır.
Yaşanır.
Necla Hanım, en çok sizi etkileyen seansınız hangisi?
İlk ve son seansımı anlatabilirim. Bunun arasında birçok seans var. Yalnız ilk olması hasebiyle deneyim amaçlı yapmıştık. Onda çok etkilendim. Çünkü o gelen arkadaştı. Geceleri şekeri düşüyordu, gündüzleri tam tersine tavan yapıyordu şekeri. Ve bana anlattığında, hocam dedi, gece uyanıyorum, kanter içinde şekerim düşmüş oluyor ve şekerimi yükseltmek için doğru mutfağa koşuyorum. Şunu yedim, bunu yedim, bunu da yedim, üstüne bir de 2 tane elma yedim dedi. Ve gece. Bunu dedim, gece mi yedin? Evet dedi. Dedim, nasıl yedin bu kadar şey? Şeker düşünce dedi insanın gözü bir şey görmüyor. Şeker yükseltmek için artık şeker yükselene kadar yiyorsun dedi.
Dedik sana garanti veremeyiz ama dedim bir deneyelim çünkü benim de bir tecrübeye ihtiyacım var. Başladık seanslarına. Sağ olsun o dönem Sülbiye Hanım, Sabine Hanım, onun danışmanlığında Sülbiye Hanım da destek oldu eğitimlere. Neler yapacağımı takip etti. Ve onlar canlı kameradan izledi. Ben ona uygulama yaptım. Ve ertesi gün geldiğinde bayan, hocam dedi bu gece şekerim düşmedi, gece uyanmadım dedi. Ve benim için gerçekten ilk seansta böyle bir sonuç almak benim motivemi arttırdı.
Harika. Harika.
Ve 7. 8. Seansa geldiğimizde uzak bir yere gezmeye gitmişler ve insülin götürmeyi unutmuş. Ve ertesi gün geldiğinde tekrar, hocam dedi insülin götürmeyi unuttum ama dedi ihtiyaç duymadım, gündüz de yükselmiyor şekerim dedi. Ve o arkadaşla bir yıl sonra tekrar görüştüğümüzde şekerim hala dengede demişti bana ve çok sevindim.
Harika.
Yani sadece bir anlık seans esnasında düzelip tekrar sonradan bozulan bir şey olmamış. Bu da çok güzel bir sonuç. En son danışanım da yine yılların travması varmış kendisinde. Meridyen masajıyla kendisinde iyilik hali oluştu ve 30 yıllık bazı travmaları kayboldu. Yani bu da şimdi çok detaylara girmedim. Kendim o masajları uygulamasam, ilk haliyle son halini bilmesem kendim inanamayacağım böyle bir sonucun çıkmasına. Müthiş bir iyilik hali oluşuyor insanlarda.
Harika.
Gerçekten bazı şeyler anlatılmaz yaşanır.
Yaşanır. Kesinlikle öyle. Biz burada şunun altını çizelim. Biz bir sağlıkçı değiliz. Biz bir doktor değiliz. Tamamıyla bizim yaptıklarımız meridyen terapi seansları. Aslında sağlıklı kalabilme yöntemi. Fakat insanların kendi rahatsızlıklarından dolayı bu masajı tercih etmeleri tamamen onların seçimi. Necla Hanımcığım, meridyen masajı uygulayıcı olmalarını tavsiye eder misiniz danışanlarınıza ya da çevrenize?
Tabii ki, tabii ki kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk önce kendileri bir deneyimlemeleri lazım ki nasıl bir şeye ön ayak olacaklar.
Kesinlikle.
Bilinçlendikten sonra kendileri de rahatlıkla uygulayıcı olabilirler. Çünkü zor bir şey değil, ücretsiz sponsor destekli eğitimlerimiz var. Firmanın kendi verdiği sertifika eğitimleri var ve bir iş sahibi oluyorlar, toplum içine karışıyorlar.
Kesinlikle.
Ev hanımlarına kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani fizyoterapistler zaten uygulasınlar, yapsınlar.
Kesinlikle.
Ama bazen gerçekten böyle potansiyeli yüksek ev hanımlarımız var. Bazen boş durmaktan sıkılabiliyorlar. Bu sefer onu bunu kafaya takabiliyorlar.
Üretsinler değil mi Necla Hanımcığım?
Üretsinler, hanımlarımız üretsin, faydalı olsun ve artık şu bana şunu dedi, bu bana böyle dedi gerek yok.
Evet. Gerek yok.
Kendilerini meşgul etsinler, insanlara faydalı olsunlar.
Kesinlikle biz seminerlerimizde bunun üzerine çok duruyoruz. Toplantılarımızda.
Üreten hanım her zaman için faydalıdır. Hanımlarımızın, özellikle belli bir yaşa gelmiş ev hanımlarımızın bizlere söylediği ben bu yaştan sonra ne yapabilirim? Ne yapabilirim diyoruz. Buyurun.
Hayatın fırsatı aslında.
Aynen. Meridyen terapi, meridyen masajını öğrenebilirsiniz.
Hayatın fırsatı.
Hem kendi evinizin şifacısı olursunuz, hem kendinize hem çevrenize faydalı olursunuz diyoruz.
Ve başarının sırrı sizde gördüm özellikle ilk önce aile içinde ekip olabilmek.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Yani gerçekten tebrik ederim sizi.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Ben de sizleri tebrik ediyorum. Tüm ekip arkadaşlarımın huzurunda sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah nice güzel videolarımızda buluşma ümidiyle.
İnşallah. Çok memnun olduk.
Ayağınıza sağlık. Bizler de çok memnun olduk. Ayaklarınıza sağlık. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sizin de yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.